Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Sizden yine çok yoğun sorular gelince şifalı bitkilerle ilgili soru cevap stüdyosuna tekrar geçtik. Bu soru cevabın ikinci kısmını da özellikle çekmek istedim. Üzerimizde sorular kalmasın istedim. Şimdi gelen sorulardan bir tanesi de hangi kuru yemişi tüketirsek daha sağlıklı oluruz gibi bir ifade vardı. Aslında kuru yemiş ifadesi ticari bir isimdir. Aslında ki bu kuru yemiş olarak ifade edilen birçok doğal olan şey tohumdur. Ve tohum bir bitkinin bütün güçlü embriyolarını taşır. Bu anlamda şifalı olacak, bize yarar sağlayacak 3 tane tohumu ben özellikle söylemek istiyorum. Birincisi ceviz, omega 3 yağ asitleri ki biz buna ala diyoruz. Son derece kıymetli, güzel bir kuru yemiştir. İkincisi fındık, E vitamini içeriği yönüyle son derece iyidir. Vitaminlerin pek çoğunu fındık tek başına karşılar. Üçüncü tohumumuz sizin deyiminizle de kuru yemiş kabak çekirdeğidir. Kabak çekirdeğinde çinko vardır. Ben çinkoyu enzim çalışması açısından son derece ciddi bulurum. Bakın küçük bir miktardır, mineraldir ama vücutta çok büyük bir alanı kaplar. O anlamda kabak çekirdeği mikro elementler için çok güzel bir seçenektir. Gelen sorulardan bir tanesi de vitaminleri kapsülle mi, meyveyle mi, bitkilerden mi almamız yönünde sorudur. Vücudumuzda çok büyük bir vitamin eksikliği yok ise benim düşüncem vitaminleri meyvelerden ve bitkilerden alalım. Örneğin şunu söyleyeyim. Bir C vitamini düşünelim. Biz maydanozdan C vitamini aldığımız zaman sadece C vitamini almayız. Maydanozun içinde yer alan 408 tane fitokimyasal alırız. Ve yine C vitamini için limon aldığımız zaman 456 tane C vitaminiyle beraber fitokimyasalları içimize koyarız. Bu kadar kıymetli bir değer. Çağımıza uygun olarak gelen sorulardan bir tanesi de otadamı strese karşı hangi bitkileri kullanalım sözüdür. Bunlarla ilgili bitkilerin etken durumlarına göre sıralamak istiyorum.
Birinciye sarı kantaronu koydum. Bunu çay olarak içebiliriz ki Almanya Komisyonu sarı kantaronu stresi baş etme anlamında iyi bir bitki olarak seçti. İkinciye melisa çayı, üçüncüye papatya çayı, dörde naneyi koydum, beşe lavanta çayı, altıya biberiye. Özellikle bu stres migrene bağlıysa biberiye çayı bu konuda başarılı. En son çayımızda ginseng çayı. Tekrar sorularla devam etmek istiyorum. Bitki çayları karıştırılır mı? Bitki çayları doğru karıştırıldığı zaman sinerjik bir etki yapar. Sinerjik etki nedir? 1 ile 1'in toplamı 2 değil, 3-4 kuvvetidir. Ama bitkileri tanımayıp beraber karıştırdığımız zaman 3-4 bitki toplandığı zaman bu sefer değer 4 değil daha düşük yapar. Onun için benim önerim bitkileri çok fazla karıştırmayın. Bitkileri ikili üçlü demleyin. Peki şunu diyebilirsiniz. Benim elimde işte bitkiler var. İşte biberiye var, ada çayı var, kekik var. Doğrusu ada çayını bir gün, kekiği bir gün, kekiği bir gün, ada çayını bir gün demleyip dönüşümü sağlamak daha güzeldir. Bitki çayları güzeldir ama yine de bunun bir dozu olması lazım. Sorulardan bir tanesi de budur. Bitki çayını günlük kaç bardak içebiliriz? Bitki çayını günlük maksimum 3 fincanı geçmeyelim. 3 fincan iyi bir dozdur. Bir arkadaşımız da spor yapıyorum. Spor öncesi ve spor sonrası önerdiğiniz bir meyve var mı diye. Evet, bu anlamda iki tane meyve vardır başarılı. Spordan ve antrenmandan önce bir portakal, yarım muz. Daha sonra spor ve antrenmandan sonra yine bir portakal, yarım muzu yememiz son derece güzeldir. Muz kaslarda eksilen glikojene hızlı destek verir ve potasyumla krampları ani olarak önler. Portakal ise C vitamini ile beraber hem kas hücrelerinin fiziksel hem de kimyasal hasarlarını çok hızlı düzelten iki tane güzel meyvedir. Gelen sorulardan bir tanesi de biraz imalı bir soru ama imalı soruyu mutlaka cevaplamak isterim. Balayındaki çiftlere bir kür öneriniz var mı? Evet var. İncirin içine çam fıstığı koymamız balayındaki çiftler için son derece güzeldir. Bunun için iki tane de meyve öneriyorum. Muz ve nar. Hurma da bu anlamda güzeldir. Bitter çikolatası iyi görev yapar. Çay olarak da keçi boynuzu çayı deyip balayındaki çiftler için kürümüzü tamamlıyoruz. Kabızlıkla ilgili de çok soru gelmektedir. Basit olarak söyleyeyim. Kabızlıkta kayısı, Erik, muz, incir ve zeytinyağı bu konuda iyi görev yapmaktadır. Öksürükle ilgili de soru gelmektedir. Öksürüğü önleyecek bitkiler nelerdir anlamında. Bunun için ben bitkilerden çok daha basit olan 3 tane kür öneriyorum. Birinci kür, soğanı halka halka doğruyoruz. Üzerine bal ekliyoruz. Bir gün sonra bal tamamen sıvı hale gelir, sulanır. Bundan her gün bir tatlı kaşığı alıyoruz. İkinci kürümüz, aynen soğan gibi taze zencefili halka halka doğruyoruz. Yine üzerine bal koyuyoruz. Bu da 24 saat içinde sulanır. Bundan da yine bir tatlı kaşığı alıyoruz. Üçüncü kürümüz öksürük için ayvayı, taze ayvayı dilimliyoruz. Bunu suda 4-5 dakika fokur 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 kaynatıyoruz. Süzüyoruz ve balla içiyoruz. Şimdi sizin bu öksürük kürleri size çok basit gelebilir. Bazen en basit kür en güzel kürdür. Kilo verdiren ve yağ yakan içecek var mıdır diye bir soru var. Aslında bunun çok basit bir tanımlaması var. Özellikle şunu söyleyeyim. En basiti sirkeli su içmektir. Japon bilim adamları 2 ay insanlara düzenli olarak sirkeli su vermişler. Bir bardağın içine 2 yemek kaşığı sirke koyup bunu devam ettirmişler. Buradaki deneyinin ilginçliği çift kör deneyidir. Çift kör deneyinin amacı şudur. Hem sıvıyı verenler hem de içenler kimlere hangi sıvının verildiğini bilemezler. Bunlar daha sonra etiketler yırtılıp o insanların değerleri ölçülüyor. Bu da son derece güzeldir. Ama bunun yanına 30 dakikada bir tempolu yürümeyi koyduğunuz zaman hormonsal bir sorunuz yoksa kilo vermeniz %100 başarılı olacaktır. Gelen sorulardan bazıları da çocuklara süt verelim mi? Bu dünyada çok tartışılan bir soru. Ama benim düşüncem, yoğurdun kimyasına baktığım zaman çocuklarınız 1,5-2 yaşından sonra yavaş yavaş yoğurtla tanışsınlar. Çünkü yoğurt probiyotik sağlar, kalsiyum sağlar, protein sağlar ve çocukların büyümesi için gerekli olan amino asitleri sağlar. Lütfen çocuklarınıza meyveli yoğurdu ikram etmeyin. Hem meyveye yazık hem yoğurda yazık. Bu aslında çocuklar açısından yoğurdun da tam görevini yapamadığı, meyvenin de tam görevini yapamadığı bir karışımdır. Siyah çaylarla ilgili de iki soru geldi. Bir tanesi, siyah çay ne kadar süre sonra bayatlar?
Aslında birçok demleme literatüründe ki ben çok farklı demlemelere ait patentler aldım. Bunun süresi 40 dakika diyeceğim ben ama kayıtlarda bu 2 saat geçiyor. Çünkü siyah çay 40 dakikayı geçtikten sonra farklı demleri arkadaşlara ikram ettiğim zaman tadında bir geriye doğru çekilme vardır. Onun için çayımızı 40 dakikanın içinde tüketmeye çalışalım. Günlük ne kadar siyah çay içebiliriz? Aslında ben de siyah çayı çok fazla sever idim ama bunu da günlük olarak 5 ve 6 bardak ile sınırlandırdım. Bundan dışında kalan 2 bardak da yeşil çay içmeye çalışıyorum. 6 bardağın üzerinde siyah çay içersek ne olur? Bu durumda kalp çarpıntısı, elde titreme, demir eksikliği oluşur, kansızlık, uykusuzluk, sinir bozukluğu bile yapabilir. Gelen sorulardan bir tanesi de baharatların faydası nelerdir? Çok genel olarak söylemek istersem baharatlar metabolizmayı düzenler, kilo kontrolü sağlar, sindirim sistemine yardımcı olur, tatlı isteğini azaltır, kalorileri yoktur, kalp sağlığına son derece iyi yardımcı olur. Özellikle gaz ve hazımsızlık problemimize bize yardımcı olur. Burada stüdyomuzda soru cevap kısmını bitiriyoruz. Ama yine de aklınızda bir meyve, bir baharat, bir kuru yemiş kalmış ise bunu da siz de son derece YouTube'da kolay bulabilirsiniz. Otadamı keten tohumu, otadamı kabızlık, otadamı karpuz, otadamı portakal yazdığınız zaman bununla ilgili ürettiğimiz kısa videolar sizi karşılayacaktır. Hipokrat ne der bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Otadam'ın kanalını lütfen takip edin. Otadam'ın kanalı bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. Size gelen her yeni bildirim ve zil sesi sizi hastalık alanından sağlık alanına taşıyacaktır. Bazen izlediğimiz bir video bütün sağlığımızı değiştirir. Sağlıcakla kalın.